Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün MATLAB'de bir ay problemi çözeceğiz. Daha doğrusu biz ayın ismini yazacağız. O bize kaç e, gün içerdiğini söyleyecek. Bu programı bir if komutlarıyla bir de switch komutuyla yazabiliyoruz. Switch case komutları kombinasyonuyla yazabiliyoruz. Öncelikle bizim bildiğimiz, daha önceden de öğrenmiş olduğumuz if, yani koşullu şekilde yazmayı görelim. E, sonrasında ise diğer komut, diğer e, komut olan switch case'e de bakalım. Öncelikle bir e, mesaj değeri olarak, karşı tarafa göstereceğimiz mesaj olarak M S G eşitliğinde yazmışız. Bunu biz genelde parantez içerisinde yazardık. Parantez içerisinde yazmamızın nedeni başına input yazmamızdı. Ama biz bunu input olarak almayacağız. Çünkü tekrar ifadelendiriyoruz bunu. Bu değeri e, ay olarak yaz, month olarak gir. Input olarak M S G'yi kabul et. Yazdığım M S G komutu da bir e, sözel bir değer olarak ifade ediyorum. Şimdi ise beşinci satırda e, demişiz ki kodlamalar uzun sürmesin diye ayın ilk üç harfini giriniz. E, diyelim ki ayın tamamen ismini yazdı. E, tamamen ismini yazdığında da e, bunu birden üçe kadar e, tanımlayacak. Yani birinci harften üçüncü harfe kadar yazacak. Komut da bu şekilde veriliyor. birden üçe kadar e, içeriğin oluşturmasını söylüyoruz. Month girdisinin M S G komutu için. Ve if lower month olarak aldığımızda direkt olarak e, komutu üçlü harflere çeviriyor. E, ve üçlü harflerde direkt birinci koşuldan başlıyor. If lower month e, eğer Şubat'ın şubuysa e, leap değeri, yani e, artık yıl değerini de soruyoruz. Eğer buna da evet veya hayır durumlarını inceleyerek cevabımızı veriyor. Eğer buna da evet derse işte yirmi dokuz, hayır derse yirmi sekiz olarak kabul ediyor. E veya H dışında bir komut yazarsa, daha doğrusu bunların büyüklerini bile yazarsa e, hata verecek. E, o yüzden bunları da değerlendirmek lazım. Ve bu M S G komutundaki şu S ile şuradaki S'in kullanımının ikisi de aynı. Bunlar e, aslında belirttim mi bilmiyorum az önce söylerken ama bunlar e, sözel ifade ama yani şunun sözel ifade olduğunu değil, bunun yanına yazacağımız olan, yani kullanıcının gireceği, girecek olduğu ifadenin sözel ifade olduğunu belirtir. Bunu da atlamamak gerek. Eğer şu iki komut olmazsa ne burada e, kullanıcının yazdığı Şubat değeri ne de burada E değeri ya da H değeri okunamaz. Bu ilk koşulumuz tamamlandıktan sonra Diğer değerlere bakıyoruz. Eğer lower month'lardan herhangi biri buysa, bunların içerisindeyse, şu kısmın içerisindeyse otuz gün olarak ifade ediyor. Ayın otuz gün olduğunu ifade ediyor buradaki ayların. Biz ya, e, bizim e, bir dersten kaynaklı yine bu şu ifadeyi değil de başka bir ifadeyi veya olarak almışız. Hayır arkadaşlar, şu dik çizgi nasıl anlatayım? Kontrol Alt e, ok tuşları, Z'nin yanındaki ok tuşları var. Onları kullanırsanız, aynı anda basarsanız e, yazacak olan Kontrol Alt mıydı ya? Bir de ben de deneyeyim. Evet. Yanlış tarif etmeyeyim. Kontrol Alt tuşlarıyla e, çıkacak olan dik çizgi ifadesi veya demek. Bu aylardan herhangi birisi otuz. Eğer e, yine aynı şekilde buradaki aylardan herhangi birisi otuz bir gün olduğunu, eğer ki hem Şubat hem de lower lap lower lap değeri e, evet ise yirmi dokuz gün ve hayır ise yirmi sekiz gün olarak ifade ediliyor. Dediğim gibi oradaki E, H harfleri dışındaki durumları e, göstermek için e, şeyi kullanabilirsiniz. İşte buraya eklentiler yapılabilir. E, farklı bir ifade yazıldığında işte if, if else, else olarak yazıyorduk. Mesela else komutu girilip e, farklı bir farklı bir ifade yazdığında da else durumu için yani e, yanlış ifade girildi olarak ifa-, e, şeyi programın tekrar çalıştırmasını isteyebilirsiniz. Veya siz bir yönlendirme yapıp belli bir komuta tekrar yönlendirebilirsiniz. Son derslere doğru bunu da işledik. O kısımlara geldikçe onu da anlatacağım. beş dakika olmuş bile. Şimdi de switch case'e geçelim. O birazcık daha uzun hatta. Anlatımı, e, biraz daha şey, hmm, karışık. Yine aynı soru içeriği. E, burada bir şey kaldı mı bakayım yine. E, burada bitiyor. Ve hangisi ise bunları kapatmadığımız için sonlarını onları gösteriyor. Yine, e, kozmetik malzemeler kullanılarak, yani burada kozmetik işiyle uğraşılarak, e, sonucun işte girmiş olduğu Haziran'ı Hazı Haziran olarak yazacak bir komut da yazılabilir. dört beş parça bir şey oluşturur. Ama biz burada, e, Şubat ayı ile ilgili bir değer girelim ve hayır diyelim. yirmi sekiz gün olduğunu gösteriyor. Şimdi ise diğer programımıza geçelim. Aynı program. İlk, e, şu üç satır aynı sistemde, aynı, e, düşünce yapısıyla çalışıyor. Burada yine aynı, e, şey var. sekize kadarmış bu arada. sekize kadar olan kısımlar aynı durumda çalışıyor.
dokuzdan itibaren switch lower month değerleri başlangıçta bulunuyor. Switch lower month değerini, bir dakika, şurada bir ifade var. Evet, burada da atladım. Lower yazmasının nedeni küçük harflere çeviriyor. Eğer siz bunu e, lower, lower deyip parantez içerisinde almazsanız bunları büyük harfle yazar. E, yine tanımlamaz veya algılamaz. Aynı şekilde burada da aynı kombinasyon var. Burada işin değişik kısmı başlıyor. Buraya derste biz A, B, C, Ç falan dedik. E, çalışıyordu. E, bilemiyorum nasıl bir e, durumla karşı karşıyayız. Bunu ben A desem, B desem, C desem mesela diyorum. Çalışmadı. Yani çalıştığını iddia eden arkadaşlar vardı. Nasıl yaptılar? E, pek bir fikrim yok. Ama bu switch e, komutu şu şekilde. Switch bir yani açma kapama butonu olarak düşünebilirsiniz. Lower month değerleri için e, iki durum söz konusu diyor. Şuraya kadar bir e, şu ifade içerisinde olabilir. İkincisi ise e, pardon, üç tane var. Şu kısım, şu kısım, o da dallanıyor. Burası başlıyor. Ee, tabii şu iki case durumu, bir tane de e, otherwise durum var. Üç durumdan ibaret. E, case değerinde eğer e, şuradaki dört tane aylar denk geliyorsa otuz gün, Şubatsa eğer tekrar switch lowerlap kısmı için E ifadesiyle yirmi dokuz olduğunu vermiş ve diğer durum için yirmi sekiz olduğunu veriyor. İki durumu dallandırılmış. Orayı kapatmış. Otherwise demiş. Tamamen diğer aylar için otuz bir gün olduğunu gösteriyor. Şimdi buradaki çalışma mantığı da şu şekilde çalışıyor. Şimdi switch ile siz bir ara şey açtınız. Çalışma e, alanı açtınız. Yani bir e, buradaki bütün olasılıklar bu switch, ilk switch'in içerisinde gerçekleşecek. Birinci case, birinci durum. Eğer bunlar arasından ifadelerden bir tanesi ise bunu dahil edecek. Eğer şu otherwise'ı Buraya yazarsanız çalışmaz. Yani birinci ifade, birinci case dışında kalan bütün hepsi için otuz bir gün olduğu yazar. Ee, ve birinci ifade için de sadece otuz gün olduğu yazar. Şubat ifadesi araya alınmaz. Buradaki otherwise'daki otuz bir günlük ayların hepsini gösterebilmesi için sona almamız lazım. Ve bir ikincisi e, case'lerinde Şubat'ı giriyor. Evet, Şubat olabilir e, aldığı girdi karşı taraftan, kullanıcı tarafından. Ama bir tane daha anahtarı açıyor. Burada da bu switch'te de iki durum var. Case değeri eğer evetse lowerlap, buradaki e, lowerlap'in karşılığı evet ise e, yirmi sekiz olarak, diğer durumlar için e, şey yirmi dokuz olarak evetse diğer durumlar için yirmi sekiz. Şimdi siz buraya eğer hemen yapalım. Şubat dedim. E, H, H evet veya hayır'ın H'sini ve E'sini değil de Y yazdınız mesela. yirmi sekiz verir. Çünkü otherwise bütün sözel terimler için, sözel bütün değerler için geçerlidir. Rakamsal bir şey kullandığınızda da çalışacaktır. <laughs> Enteresan bir şekilde. E, çünkü yani bunu tamamen açık bırakırsınız şu otherwise komutuyla. Aynı şekilde burası için de geçerli. Mesela e, ayva ayı için <laughs> gün sayısı otuz bir gündür. Yani bu da çok e, elverişli bir program altyapısı oluşturmaz. Tabii ki bu aylar değerlerini girerken böyle bir şeyin olması söz konusu olmayabilir ama başka durumlar için e, bunun tekrar tekrar düzeltilmesi, düzenlenmesi ve her kısım için e, şurada en başta olan maşallah en başta olan e, şeylerin, şuradaki kısaltmaların e, ve aralık oluşturulmalarının hepsinin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Sürçülisan eylediysem affola. Takıldığınız soruları yorum olarak yazabilirsiniz. Sınav dönemi yaklaşıyor. E, mümkün olduğunca hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.